Düzceli iş insanı Ertan Uçar, Düzce ve Sakarya'da yapacakları yeni yatırımlar için yurt dışından gelen bir heyeti Koru Otel'de ağırladı. Yemekte bir konuşma yapan Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, Türk ve Alman ilişkilerinin son derece önemli olduğunu söyleyerek bu birlikteliğiniz daim olsun dedi ve gala yemeği Özge Erdeniz'in şarkılarıyla devam etti.
Ertan Uçar Bey yaklaşık bundan 3 ay kadar önce bana bahsettiğinde, böyle bir toplantı olacak dediğinde memnuniyetle geleceğimi söyledim. Şimdi tabii Düzce gibi küçük bir yerde bir call center çalıştırmak ve yurt dışında bir hizmet sunmak hiç kolay değil. Ertan Bey bu güzel şehirde küresel bir iş yapıyor ve bu şehre önemli katkılar sağlıyor. Türk ve Alman ilişkileri geçmişe baktığımızda dostane ilişkilerdir. Bu ilişkilerin güçlenmesi son derece önemlidir. İşbirliğimiz daim olsun. Daha birçok alanlarda Türkiye ve Almanya işbirliği yapsın. Dünyadaki gayri safi milli hasıla artışına önemli katkılar sağlasın. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Bei Hermann Waldner, Ertan Uçar und dem ganzen Team, sowohl in Berlin als auch hier in der Türkei.
Dann, lieber Ertan, wir hatten letzte Woche das Einjährige.
Ja, willkommen, mein Name ist Martin Walkbauer, Prokurist von Taxi 31300 in Wien. Herr Bürgermeister, einen schönen Abend.
Look around.